Bunu hissetmeyin baba.
Oğlum küçücük bak bak kalkıyor buzağımız. Anam yeni doğmuş daha bugün.
Ama
Buzağımız daha yeni doğmuş. Bak bak nereye gitti gördün mü?
ama annesi var.
Buzağı. Annesi var, ondan doğmuş.
Ama yemek yemiyor. Yemek yeme. Ben de dedim mi?
Gel oğlum.
Neden gelmiyor?
Gel dedim oğlum ben sana.
Ne dedim mi? Baba ne dedim mi?
Gel diyorum oğlum, sen beni anlamıyor musun?
Tamam. Ama sen beni size baba.
Süsmez oğlum. Buzağlar hiçbir şey yapmaz insanlar.
Ama büyük usta, büyük usta, o büyük usta baba. Baba büyük usta da var.
Buzağımız daha, buzağımız daha yeni yürüyor. Mustafa yeni doğdu bu Mustafa.
Ama baba, o büyük usta ne yapar bana baba? Büyük tane. Baba büyük tane ne yapar bana? Baba büyük tane ne yapar bana?
Sen ne diyorsun oğlum ya? Sen neyden bahsediyorsun babacığım?
Ha, büyük tane ne yapar?
Büyük dana süser seni. Onların yanına girilmez. Bak zor yürüyor Mustafa, gördün mü?
Ama sen orada dedin. Ama baba ben de sevebilir miyim senin yanına? Gelebilir miyim?
Gel dedim ya oğlum sana, kaç defa gel diyeceğim babacığım.
Tamam dedim. Büyük tane.
Bak kakaların üstüne basma.
Tamam basma.
Maşallah ya. Bugün doğurmuş buzağımız.
Evet onun tane büyük, hala büyük onun tane.
Evet. Ondan sonra buza...
Yine de uşağı baba.
Ha?
İki tane uşağı.
Gel şuraya geç, fotoğraf çekeyim seni. Şuraya geç, şuradan.
Baba ama yine büyük uşağı.
Bak buradan yürü. Gelmez o, gelmez. Hadi gel, büyük değil o. Geç bakalım biraz daha. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Biraz daha yürü.
Ama
Şuraya doğru, öne doğru. Bana şuraya bak, bana bak, şuraya doğru yürü.
ah!
Gelmez o, gelemez. Yürüyemiyor ki. Bak zor yürüyor, gördün mü? Allah yattı. Daha yeni ayaklanıyor oğlum bu. <laughs>
Ne anlatıyor onu? Ama o yürüyebiliyor.
İyi. Ya buzağı mı oğlum o, annesi o?
O uşağı değil baba, o uşağı. Ama tane büyük tane baba. Ha, büyük tane baba. O dananın tane hala büyük baba.
Evet oğlum.
Hani hala büyük o dananın baba.
Büyük mü baba?
Evet o yine o zaman Doğursak baba. Henüz bunu hiç kesmeyin baba.
Tamam bu kesilmez oğlum. Küçük buzağı kesilmez.
Evet ama o büyütü de kesmeyi. O büyütü de kesmeyin. Ah! Ne diyor?
Hadi gel. Daha yeni doğmuş. Annesi dinlenecekmiş oğlum. Biz çıkalım. Rahatsız etmeyelim şimdilik. Sonra çekeriz, tamam mı?
Ne? Baba, bir tane mi sadece?
Hadi.
Bir tane mi? Anne.